Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşunun yapılarak İstiklal Marşımızın okunması,
Bugün Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümünü kutlamanın ve mukaddes vatanımız için canlarını çekinmeden feda eden aziz şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin büyük onurunu yaşamaktayız. Türk milletinin elde ettiği bu zafer sadece kazanılmış bir savaş olarak görülmemeli, etkileri ve sonuçları itibariyle neler götürüp getirdiğine iyi bakılmalıdır. Bilinmelidir ki bu zafer kolay elde edilmemiş, Türk milletinin Anadolu'daki varlığının devamı bu savaşın kazanılmasıyla mümkün olmuştur. Çanakkale Zaferi Türk milletinin kaderini olumlu yönde değiştirmekle kalmayıp dünya milletlerinin düşünce yapısının değişmesine de büyük etki etmiştir. Değil, yaralı düşman askerini sırtına alarak onu düşman mevzisine kadar götürerek işgalci askerlere insanlık dersi veren kahraman Mehmetçik'tir. Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümünde Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, Çanakkale şehitlerimizi ve bugüne dek vermiş olduğumuz tüm aziz şehitlerimizi Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günü münasebetiyle bir kez daha saygı ve şükranla anıyor. Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi.
Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat mahşer.
Dediler. Askerlerinin ısrarları üzerine komutanları daha fazla direnemedi ve ölüme gönderdiğini bile bile bu isteklerini kabul etmek zorunda kaldı. Kınalı Ali ve arkadaşları sevinç çığlıkları atarak cepheye değil, bile bile
Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız.
Omuzunda ağır yükü taşıyor Mehmet. Nikotini ayağını sıkıyor Mehmet.
Sen git yarim taneme de, ben yolunu gözlerim. Günleri saya saya, asker yol beklerim de, günleri saya saya.
Mevzi al!
Çanakkale'de çeliğe karşı et ve kemik, nefrete karşı sevmek ve inanmak.
Ayağa kalkıyorduk en eski efsanelerden bir gün. Ayağa kalkıyorduk 40.000 köyden, oğlu, anası, dedesi, kızı. Başı bir şimşek hızıyla düşündü. Ve şu türküyü duydu.
Dört nala gelip ta uzak Asya'dan, Akdeniz'de bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim.
Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet.
Çarşı
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Yahya Çavuştular. Tam üç alayla burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şahane erleri. Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal olarak ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber
Koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki hasrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.